Selamlar. Bugün size nasıl Alan Becker'ın yaptığı gibi bir animasyonu ücretsiz bir şekilde yapabileceğinizi göstereceğim. O zaman da videoya geçelim. Bu arada eğer daha fazla böyle animasyon videosu istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz diyorum ve videomuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar animasyonumuzu yapacağımız uygulama yani Pivot Animator uygulamasını nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Aşağı bıraktığım linkten bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar ve buradan indir seçeneğine basıyorsunuz.
A few moments later.
Yüklendikten sonra arkadaşlar size böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Buradan Pivot Animator 4.2.8 sürümünü indir diyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar böyle izin verin gibi şeyler geliyor. Bunları evet diyorsunuz ve uygulamayı açıyorsunuz. Uygulamayı açtıktan sonra arkadaşlar bize böyle bir ekran geliyor. Buradan animasyonumuzu yapabiliyoruz. Şimdi ben size kısa olarak bir ayarları göstereceğim. Ayarlar için arkadaşlar şu üstteki düzenle kısmından ayarlar kısmına geliyorum ve buradan ayarlamaları yapabiliyorum. Mesela buradan arkadaşlar animasyonun boyutunu vesaire değiştirebiliyorsunuz. Mesela bir video yapmak istiyorsunuz. Buradan 1920 1080'de bir çalışma oluşturabilirsiniz. Dosya kısmı var arkadaşlar. İşte buradan animasyonunuzu açabilir, animasyonunuzu yenileyebilir vesaire böyle şeyler yapabilirsiniz. İsterseniz figür bile oluşturabilirsiniz. Sol taraf ise arkadaşlar çalışmalarını mesela yaptığınız animasyonu izlemek istiyorsunuz. Buradan oynat durdur gibi şeyleri yapabiliyorsunuz. Arka plana gelirseniz arkadaşlar arka plan koymaz. Arka plan koymak için dosya kısmından buraya bir arka plan yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra buradaki araçlar ise arkadaşlar işte rengini değiştirme, silme vesaire bu ayarlamaları da buradan yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mesela ben bir el sallama animasyonu yapmak istiyorum. Onun için arkadaşlar tek tek kare kare bu videoları işlemem gerekiyor. Mesela adamımız birinci sahnede eli böyleyken buradan kare ekle diyorum. İkinci sahnede ise elini buraya getiriyorum. Bu işlemi çoğalta çoğalta yaratıcılığınızı kullanarak mükemmel videolar oluşturabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar şimdi ben dediğim gibi bir el sallama animasyonu yapacağım. O yüzden tek tek kareleri yapıyorum. Bu arada arkadaşlar her kare eklemek için buradaki kare ekle kısmına geliyorum. İsterseniz üstten de seçebiliyorsunuz.
5 minutes later.
Arkadaşlar şimdi ben animasyonumu yaptım. Daha sonra buradan oynat seçeneğine basıyorum. Burada ise hızını ayarlayabiliyorum. Mesela şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bir animasyonumuzu izleyelim. Animasyonumuz böyle olmuş arkadaşlar. Tabii ki ben böyle kısa bir şey yaptım. Siz istediğiniz gibi bunu uzatabilir, kısaltabilir, istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Bunu kaydetmek için arkadaşlar şu dosya kısmına geliyorum. Buradan arkadaşlar animasyonu kaydet adlı seçeneğe basıyorum. Kaydettikten sonra da arkadaşlar bunu artık dilediğimizce kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar bugün size nasıl Alan Becker'ın animasyonları gibi bir animasyonu ücretsiz bir şekilde oluşturabileceğinizi gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada ikinci yani oyun kanalımıza da hala abone değilseniz oraya da abone olmanızı öneririm. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.